Hemen güncelleyeceğim Mira bana ışınlanana kadar. Evet arkadaşlar. Robotumuz değişmiş artık. Oyuncaklar, yarışlar, petlerin oyun bölümü bilmiyorum. Ticketlar. Hemen 200 liramızı alalım. Mira, ışınlandın mı?
Işınlanacağım, bekle. Siz o sırada Game Robot'un içine bakın.
Arkadaşlar, oyunun tuşlarına basıp çeviriyor. Bu ne?
Geliyorum.
Mira bak.
Şaka.
Bir de bak. İnanamıyorum arkadaşlar. Mira'yı Gain Robot'un önünde bekleyelim. Hemen şöyle ponçiğimi çıkarmayayım. Belki hayvanlarla ilgili de bir şey var.
Evet.
Poncikplay severi de ekle Mira. Para şekli değişmiş.
Aynen.
Arkadaşlar.
Onu da görmüş oldum. Ben zaten senden önce gördüm. Aa, durun. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Mira dayanamıyorum. Hızlıca gel.
Tamam. Sen gir, ben direkt geleceğim. Arkadaşlar.
<gasps> Mira! Vay canına. Popcorn makinesi bile var. Ya üf ya. Çeviremiyorum. İçinde emojiler var. Bu ne? Hepsi sahte, oynanmıyor. <gasps> Mira! Buraya yeni bir yer daha açılacak.
Eylül, sana bilet lazım.
Oo, arkadaşlar durduruyorum. Bir tane ticket almak için bir tane reklam lazım. Çünkü arkadaşlar bir tane reklam izledim ama olmadı. Bekleyin. Bu ne? Bu araba yarışı oyunu da ne? What? pkxd oyunu var. Bakın. What? Mira bak. Labirenti gösteriyor. Ve birinci... Bu ne? Oynayalım mı? Aman tanrım. Eski pek.
Bilet bölümü burada. Gel Ponçik.
Mira bir şey göstereceğim. Bak. Bak. Oynaya bastığında eski PK'ya giriyorsun. Çünkü orada
Oynaya bastım. Aa, eski PK Girdim oynaya bastığımda. Amanin. Çıktım.
Bak. Evet. Mira. Mira bak.
Ay.
Bak. PK'nın yarışlarında petler bekle. Bakalım okuyalım, burada bir şey var. Ticket store will open in a 5 days. Stay tuned. 5 günde açılacakmış. Mira. Mira gel.
Efendim.
Benim yanıma gel.
Bekle.
Ticketlarla 5 günde açılırmış bu lazerli bölüm.
PK'nın yarış bölümünü istiyorum. Nerede?
Ya bilmiyorum.
PK yarış.
Oo güzel. Ama her yer çalışmayan oyunlarla dolu. Ay canına.
Bekleyin. Up diyeceğim bir şey. Up dediğimde WhatsApp çıkıyor. Ya PK'nın yarışı nerede?
Bakayım. Up dedim. Aa, Mira ben reklamla ticket aldığım için şöyle diyor, bakayım. Today's ticket limit has been extracted. Back again tomorrow. Bugünkü ticket alma süren doldu, yarın gel dedi. Mira ticket aldığında öyle diyor. Bekle.
İyi de burası minicik ya. Aa dur, karşı tarafa bak. Bak bana. Gördün mü?
Gördüm.
O yer nerede, ne zaman gelecek?
<gasps> Bekle. Bak Mira. Şuraya basıp ticket aldığında 5 günde bu yer açılıyormuş. Şaka. Galiba şurada bir İngilizce yazı yazıyordu. Return. <gasps> Bekleyin. Ha, ba, bi, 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 u. Keşke bu emojileri alabilseymişim ya. Ya canım. <gasps> Ticket alırsam belki buradan geçirip alıp bunun içinde bir şey var. Hadi ver bana bir şeyler. <laughs>
Ben izleyemiyorum.
Ben ticket izleyemiyorum.
Oo.
Ya üf, PK'nın yarış bölümünü nereden buldun sen? Baby. Crazy Run yazan bir bölümde işte. Orada videosu var işte. Hadi biz de bir tane yapalım.
İç değişmiş mi? Alta bak.
Hayır, burası eski yarışımız.
Eski yarışımızı çıkarmamaları iyi olmuş.
Ya Mira!
Ne oldu?
Bana yine buldu. Bir yere oturmam lazım. Doğru ya. Anneciğim. Aa, 5 günde 5 günde ticket kazanmak için buraya bir şey koymuşlar. Hadi ben çıkıyorum. Yani <laughs> bekle. Hadi çıkmamız. Aha, tamamdır. Arkadaşlar bakın. Ya. Üzgün surat. Neden? Çünkü içine hiçbir şey, içine girip oynatamıyorsun. Bunda üzüldüm sadece. Ama bak buraya yeni bir yer de açılacakmış Mira.
Ben gittim, internet gitti.
Tamam.
Ne oldu var?
Crazy Run'a yine gitmek isteyenler buraya basacak.
Bas oraya bas bir. Sonra dışarı çık. Ne olacak biliyorum.
Evet.
What? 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 What?
Pet Parade diye bir oyun var. Gidelim mi? Mira! Sonunda güzel bir yer. Sosisli. Bilmiyorum ama sosisli.
Parti petini aşağıya in. Evet, aşağıya in. Bak.
Ya Mira.
Hayır, oradan aşağı inilmiyor. Pet Parade'ye gitsene be. Bak orada aşağı bölümü.
Aşağı ineceğim, bekle. Hemen oynayalım.
Play.
Play. Hayvanımız var kızlar.
Çok güzel bir oyun.
Kızlar Hayvanımız yarışacak. Başla. Please wait until next round. Bekleyeceğiz next round. How many do you see? Hard level. How many do you see that?
Pete yakala, pet yakalamaca. Pet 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 yakalamaca. Pet pet pet.
Mira, bana bak, mavi alanım çok tatlıyım.
Aa bak nereye bak, çok tatlı. Çok tatlısın, inanamıyorum. Let's go. Seninle yarışmak istiyorum. The answer there.
Answer is next round in 11 seconds. Mira çok tatlıyım.
Aynen.
Bana bakın, sizi seviyorum. Umarım kazanırım. How many do you see? Kaç tane görüyorsun diyor.
Kanki ben seninle yarışacağım. Mor bölüme geldim. Aa, orada da bir tatlısı var.
<laughs> Çok mutluyum canım.
Pembe.
<laughs>
Bak.
Ne kadar gördüğünde o kadar basıyorsun galiba.
İnanamıyorum. Ben de seninle yarışacağım. Çok tatlı giyeceğim.
Canım çok güzel bir oyunmuş. Oynamadan doyamıyorum. Kızıma baktığımda tatlılıktan ölüyorum.
The answer is.
Answer değil, answer. Bu sırada arkadaşlar bana baktığınızda çok tatlı elim vardı. Oynayıp duruyordu. Düğmeye basıp çok mutluyum. <laughs> Ya cidden. Orada arkada biri bizi bekliyor ya. How many do you see the curve? Sen kaç tane görüyorsun kirpi diyor galiba arkadaşlar. Başlayalım. Pim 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 pim. Çin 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 çin. Arkadaşlar bu pek anlayamadım bunu ama bence güzel bir oyun. Kaç tane görüyorsun diyor. Ne kadar görürsen o kadar basıyorsun.
Biri ayrıldı. Pembe bölümde tatlı biri vardı gitti.
The answer is 26. 26 tane. Ya Mira 63 tane basmışım, yandım. Arkadaşlar ben şimdi buldum. Oh, bekleyin. 26. Kazanma bir kral tacı veriyor.
Gördün mü? 26 demiş. Bu kediye ne kadar görürsek o kadar basacağız. Yoksa yanıyoruz.
Kazanan kişinin ev giyinme bölümüne o taç mı geliyor yoksa?
Galiba, bilmiyorum.
Taç çok güzelmiş.
Burada bir sürü kedi var, anlamıyor musun? Biraz yavaşla bebeğim. Çok hızlı gidiyorsun, yanacaksın.
Yanına geliyorum Ponçik.
Ben 23 tane kedi varmış.
Ponçik.
Ve ben 43 demişim. Hayır! DLK'de 23 yapmış 26 diye. Bir de kirpilerden. Next round in. Ya Mira, bu sefer ne kadar kedi varsa o kadar düğmeye basacağız. Lütfen, tamam mı?
Ben yanına geldim Ponçik.
Tamam. Fil kaç tane vardır diyor. O kadar.
Niye diye Ponçik'le yedi.
Çok zor gibi geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayır, söylemiyorum. Çok geliyor. Çok tane fil var. Canım, korkuyorum. Umarım yanmam. Birinde güzel kıyafet taçları falan var. The answer is 29 tane var. <gasps> Mira, ben kazandım. Kazandım. Mira kazandım. Mira kazandım. 29.
Ve ben kazandım.
Bak.
Ben elendim.
Answer is 29. Arkadaşlar. Keep playing.
Din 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 din.
Arkadaşlar çıkalım.
Hard level. Hard level.
Mira. Hard level.
40 tane şey vardı. Efsane bir şey bu.
Arkadaşlar hemen giyinme bölümüne bakalım. Hemencik.
Ben de istiyorum, ne olur ver bana, sonra oyunlarda kazanacağım.
Canım yokmuş. Sadece oyunda varmış. Ağlayacağım.
Para istiyorum, para para, benim için, hatırım için.
Sana para vermiyor. Ticket bebişko veriyor.
Eğer kazanırsam verecek canım.
Bir tane al.
37 Hard Dancer kazan. No, no, no. Aa, elendi onlar. Bak.
Ama altında mavi yerde şey yazman gerek.
Biri gitti. Gitti gidiyor oldu. Aa, giden, elenen kişiler şuradan gidiyor.
Mira, kaç tane varsa o kadar basacaksın, tamam mı bahsedilen? Hangi hayvandı? Hangi hayvandı?
Galiba köpek. Ya da keçi, keçi, aynen keçi.
Keçi.
Kazanmam lazım benim.
Elim çok tatlı burada.
Aynen. Elinin pozisyonu tatlı oluyor.
The answer is
17 tane keçi varmış. Ve kazanan ise bakın. Ben 21. O biri 119 yapmış. Aa.
kazanan kişiyi gördün mü?
Kırmızı olan. Hayır, hiç kimse kazanmadı. Çünkü herkes ondan daha büyük yaptı. Biri yüzlerde yaptı. Bu hayvandan, dinozordan kaç tane vermiş bakalım hadi.
Başla kanka.
Çok korkuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, 14, 1, 1, 1, 1, 1. Çok dikkatli olacaksın. Çok dikkatli olacaksın. Ve roundumuz bitti. Biri de arkada zıplıyor canım.
The answer is 27. Bakalım kim kazanmış?
Ben açıklayacağım.
31, 32, 26. Eylül sen kim kazandı?
Hiç kimse ama ben çok yaklaşmışım.
Bana para verdi.
Mira, ben çok yaklaşmışım. Çünkü bak 26 bana para verdi. Aynen, Miroşko'ya 130 lira verdi. <laughs> Oo, benim en sevdiğim hayvan. Çok havalı bence, tatlı.
Keşke bana da en fil çıksın ne olur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
1, 2,
18 tane şey var. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Tamam, videoyu sonlan.
The answer is 18. Bana.
18 tane bu oyun.
17. Oley, oley.
Eylişko ile biz kazandık ama Eylişko kazandı. Eylişko kral tacına bak. Arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Mira oyundan çık.
Bir kişi de online, bir kişi de kral tacı almış.
Bana ticket ve şey verdi. 40, şu an 40 ticket'ım var. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bye. Bye.
Ben de geleyim aman diyeyim, başladım kardeşim. Bye bye.